Zerhun!
Şimdi mi aklına geldi? Sekiz yıl sonra.
Ben Zerhun'u seviyorum. Onunla evlenmek istiyorum.
Ben garanti değil Yaman, seni istiyorum.
Merhametle holding yönetilir ama merhametle aşiret yönetilmez.
Okumayacaksan yarın şirketin başına geç.
Yani ha Yaman ha ben.
Abi.
Bir gün sonra ödeyeceksin.
Benim adım neydi?
Şehmuz Ağa'nın hiç oldu.
Şehmuz Ağa'nın dükkanı alın dedi.
Bizim de dayanacak durumumuz kalmadı.
Your phone number.
Serseri.
Kaç gündür evde de burada da çok durgunsun Yaman. Neyin var?
Ben iyi değilim diyorum. Sen neler düşünüyorsun?
Sen yanımda olduğun sürece ben hiç yorulmam.
Zerhun, on yedi Kasım Pazartesi gününden itibaren hafta içi her gün Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.